Mafya, içine hangi sıfat katılırsa katılsın, hangi türden olursa olsun, terörün yeşereceği zemini hazırlar. İllegalitenin olduğu yerde her türlü habis düşünce kendine ilerleme alanı bulur. Mafya bugün Türk toplumunun önünde en büyük düşmandır. Ve ben, Nizamettin Güvenç, yirmi beş yıllık hukuk geçmişimi, bize ilk öğretilen savunma hakkı kutsaldır düsturunu bir kenara iterek, bugünden itibaren mafya mensubu olmuş, çete oluşturmuş, organize suça bulaşmış, bu ülkenin yetiştirdiği değerlerin canına, malına, namusuna kastetmiş, hiçbir zanlıyı savunmayacağımı beyan ediyorum. Ben bu yolda küçük bir adımım. Türkiye'yi temiz, aydınlık,